Selamlar dostlarım, ben Tayfun.
Ben de Yavuz.
Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolu selamlar, saygılar, sevgiler. Bugün efsane bir videoda karşınızdayız da. Hades ne oldu oğlum? No gençler bir sakin olun. Bizim çocuklar bak gaza geldi Yavuz.
Abi bayağı gaza geldiler.
Ha? Arkadaşlar bugün uzun zamandır yapmadığım o top videosuyla karşınızdayım.
Bayağı ateşliler.
Bak bugün bir çuval topumuz var. Bir çuval. Sırf bu videoyu çekmek için paraya kıydım bugün. En kalitelisinden aldım bir de. Bakın şu topa. Molten. Tanesine kaç para verdik bunun?
Vallahi öyle mi? Öyle bir şeydi abi galiba.
Oğlum ne 50'si? 500 desene. De 500.
Abi işte.
500. Aa baksana şu kaliteye. Orijinal kaliteli 10 numara top. Çocuklara bugün bunlarla oynatacağım arkadaşlar. Tabi Hades'i dur bir Yavuz, müsaade et bana. Dur bir dur. Hades neymiş oğlum ha? Benim oğlum oyun mu istiyor bakayım? Benim oğlum oyun mu istiyor? <laughs> Dur tamam, sakin olun, sakin. Sakin. Gördün mü? Ah, topu görünce böyle yapıyorlar. Bak. Tamam oğlum tamam, benim evlatlarım topu çok seviyor. Şimdi bak. Yavuz şunu sana vereyim geri. Şimdi bak ilk ben içeriye gireceğim.
Tamam.
Biraz ben oynatacağım, tamam mı? Şimdi bugün neyden korkuyorum biliyor musunuz mu? Hades ve Marla topu alayım derken ısırıyor yanlışlıkla. Biliyorsunuz en son bunu yaptığım zaman beni kaptı elimden. O yüzden Yavuz da istiyorum biraz görsün, alışsın. Yanlış hamle yapmasın. Isırılmasın. Ama bu videonun yaptığım zaman %90 hep ısırılıyoruz, haberin olsun.
Abi yanlış yaparsak direktmen zaten. Hastane bir şey yok yani direktmen.
Hastaneye gerek yok. Hani toprağa çalış şuraya gurur zaten. Ne gerek var sen hastane uğraşın öyle şeylerle. Arkadaşlar bak bugün gene sizler için çok riskli bir videoya giriyorum. Sizlerden ricam beni kırmayın. Destek amaçlı şu videoyu beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. İnşallah ısırılmadan güzelce yaparız Yavuz. Şimdi ben gidiyorum içeriye. Sen orada bekle, oradan bana topları vereceksin, tamam mı? Köpeklerle halı saha maçı yapıyoruz bugün. Doğal halı saha bak ona göre. Gece sen de mi geleceksin? Aslında geceyi alsam da kavga ederler mi ki ya? Etmez herhalde, gel. Hayır Marla, akıllı ol. Kavga yok. Marla bir geceye ters baktı da inşallah kavga etmezler. Top var diye kavga edeceklerini sanmıyorum da belli de olmaz. İlk bana iplileri versene Yavuz. İlk ipleri ver. Bugün ben köpeklerin sahibi olarak ben bile tedirginim.
Sökmez acaba.
Dur Hades tamam oğlum. Hayır hayır. Şşt, hayır. Sakin ol. İpi nerede?
Abi.
Bir tane versene sen şimdi. Tamam ver onu. Dur oğlum öyle atılır mı? Hayır Hades tamam ha. Şşt, dur dur tamam tamam. Hayır. Tamam ilk fake attık. İlk fake attık. Şu anda var ya kalbim küt küt atıyor arkadaşlar, ister istemez çekiniyorum yani. Gel buraya Hades. Haydi bakayım Hades. Koş. Koşun evlatlarım benim. Oo ilk kim kaptı? Hades kapamadı bile. Marla götürdü. Bir tane daha ver o iplerden. Şöyle ilk bir alıştıralım evlatları, bir ısınsınlar da. İki lazım ama bana.
Dur. Tamam hey ver. Atma. <laughs> Ay, aferin, iyi akıl ettin, dur. Hop hadi bakayım aslanım. Hop. Tamam oğlum, sakin ol. Sakin ol. Aferin aslanıma. Bu da lastik ya, direkt koptu. Nasıl? Ha? <laughs> Tamam. Tamam, ne ver, onu da ver, tamam. Tamam hadi dur. Bekle oğlum, bekle oğlum, bekle. Dur, atma, atma. Bekle. Durun bakayım şimdi gel. Gel böyle. Hadi bakayım gelin gençler. Hey tamam. Bekle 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 bekle. Dur. Dur, gece sen nereye geldin gece? Gece sen nereye geldin oğlum, dur. Ha neymiş ha? Aslanım benim, haydi bakayım. Haydi bakayım. Hop aslan parçam, haydi. Haydi hop. Aslanlarım benim, haydi. Oo Hades baba. Hades baba. Haydi valla. Bas. Haydi. Oo fena kaptı. Tamam oğlum. Tamam, sakin olun gençler. Sakin, gel. Gel. O gene mi atladı? O bir şey yapmaz. Ayı arkadaşlar hep kafesten atlamaya başladı. Çocuğu zapt edemiyoruz. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Yavuz gelecek mi içeriye?
Abi bayağı ateşli gözüküyorlar yani.
Şu büyüklerden de ver bir tane. Bir de onlarla da yapayım, sonra gel. Tamam. Şimdi bekle. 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 Evet. Hadi bakayım. Bas. Aslanlarım haydi. Hadi bakayım. Allah'ınıza kurban sizin. Bak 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 bak. <laughs> Bak. Galatasaray Fenerbahçe derbisinden zevkli. Değil mi? Vallahi bu derbi daha zevkli arkadaşlar. Yavuz şimdi sen gel. Bak bunun tele asalım. Sen olabildiğince sakin <laughs> böyle abi abi çekeceksin onlara. Yoksa bu işin sonu yok. Şimdi ne oluyor lan? Ha, Sofya da orada çıldırmış. Şöyle bu ufaktan elini uzat bakayım içeri girmeden. <laughs> Gel gel, bir şey olmaz. Akıllı benim çocuklarım. Aferin onlara. Dur. Bir şey yapacak olsa yapardı herhalde ya.
Vallahi bilmiyorum.
Gel bir sev Hades'i oradan. Sev Hades'i, sev, bir şey yapmayacak, sev. Beni dinle, sev.
Suç ya.
İçsin içsin. Su içine yılan bile dokunmaz. Gel gel. Gir gir.
Emin misin?
Heh. Aferin benim aslanım. Ha, gir. Hiç seslenme. Tamam, Marla'yı sev ilk. Marla'yı sev, sev şimdi sev. Beni dinle ha. Aferin benim kızım. Akıllı. Akıllı ha.
Akıllı benim kızım Marla.
Akıllı Marla'm. Seviyor babası onu bakayım ha. Tamam şimdi gelebilirsin.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Ha.
Gelin bakayım. Şimdi sen şurada dur. İlk ben topu alıyorum. Onlar topu oynatmaya başlasın açılacaklar, bir şey yapmayacaklar, tamam? Şu an sen tedirgin olma.
Yok abi, ben tedirgin değilim şu an.
Okey. Değil misin? O zaman ben niye tedirginim ki? <laughs> O zaman ben niye tedirginim? Şimdi Yavuz başlıyorum, direkt sana atacağım. Ayağınla vurup sallayacaksın, okey? Oğlum bana atacaksın, nereye atacaksın? Zaten bana atman lazım topu. Halı saha oynuyoruz seninle. Hadi başlıyorum. Dur. Hadi. Allah atamadım ki ya. Hadi. Lan oğlum gitti ilk top. Ama köpek sayısı çok fazla ki kardeşim. Hadi. 1, 2, 3. Bekle Hades. Dur oğlum. Dur oğlum. Yavuz tut. Yavuz çabuk. Ha. Hadi. Tut Yavuz. Hadi Yavuz. Ha, lan lan lan. Lan. Oo, o da gitti. O da gitti. O da gitti. Tamam sakin. Biraz daha yavaşlat la. Biraz daha yavaşlat, yetişemedim. Ben de aynı işte, ben de aynı. Korkudan ben de yapamıyorum. Bekleyin bakayım. Hadi atıyorum. Şöyle geç Yavuz sen. Ya da bak bu kulübenin tam arkasına geç. Dur Hades. Aslanım benim, bekle. Tut Yavuz. Ha. Lan! Lan Yavuz tut. Çabuk. Ha. Hadi. Hadi. Ah, lan oğlum lan. Lan, lan bizi de yıktın ya. Ah. Aslanlarım benim. Ha? Ha, korkumuzdan alamıyoruz ki. Aslanlarım. Hazır mısın Yavuz? Marla. Ha. Haydi aslanlarım. Haydi aslanlarım. Ha. Ha. Dur oğlum. Dur oğlum. Anadolu'nun öz evladı. Öz. Ha. Haydi. Yavuz tut Yavuz. Lan arkanda. Lan Yavuz nereye bakıyor? <laughs> Hades haydi aslanım. Haydi aslanlarım. Yani Hades aldı. Aslında bak. Yanlış yaptık biz. En çok kim patlatır onu hesaplayacaktık. Değil mi? Sayanlar yazsın en çok hangisi patlattı arkadaşlar. Hades hep götürüyor. Bekleyin bakayım. Yavuz ayakla atayım bu sefer. Ona göre az uzağa git. Az uzağa git, bekle Hades. Bekle oğlum. Abi ayağımı da alamıyorum ki. Yavuz tut. Lan Yavuz çabuk. Lan Yavuz koş. Yavuz haydi. Oğlum çekinme çekinme. Dur bakayım. Gel. Gel. Haydi. Haydi. Bekle. Bekle. Dur. Hop. Ana. Yavuz tut. Çabuk Yavuz. Lan Yavuz çabuk çabuk. Hadi Yavuz haydi koş. Koş.
Yavuz da <laughs> korkudan yanaşamıyor ki. Haydi aslanlarım. Ah! Allah! Abi hızlarına yetişmek mümkün değil ki ya. Vallahi billahi aslanlarım benim gel. Hades gel. Gel. Aslan kızlarım gel. Yoruldunuz mu? Hadi biraz nefesiniz açılsın bakayım haydi. Haydi. Faysal sen de gelelim Faysal. Sen oynamayacaksın mı? Tamam. Kim almak ister bakayım o topu? Hop. Haydi. Al. Ah. Haydi Hades. Hop. Aslan oğlum. Hop. Dur. Yavuz tut, Yavuz çabuk. Haydi lan. Adamsınız ya. Hadi. Yavuz tut. Yavuz hiç kendini riske bile atmıyor ki. Lan Yavuz. Allah. Hadi bakayım. Direkt Marla kaptı bu sefer. Gel buraya gel. Aslan oğlum benim. Nasıl oynuyorlar ama? Fenalar ha. Vallahi. Şimdi biraz çekiniyoruz işte arkadaşlar. Çekinmesek top kalmamış ki. Lan 8 tane top ne ara gitti? Dur bu boş şey. O zaman şu ufaklardan alayım. Hop bana. Haydi. Hop. Aa. Oo, ısırıldım. Allah seni gece var ya. Oy. Ay ay. Oh. Vallahi ısırıldık. Şuraya bak hele. Bir şey var mı? Diş geçmedi de Yavuz bak hele şuraya. Diş geçmedi de sızlıyor.
Abi baya sızlıyor baya.
Değil mi?
Şuradan.
Ne olmuş? Kızarıp mı?
Kızarmış abi baya.
Diş geçmedi de şimdi bu ısırdığı zaman ağızların bir basıncı var arkadaşlar. Hani diyorlar ya köpek bir ton basıyor diyor. Öyle bir şey yalan da. Ortalama bu köpeklerin ağız basınç kuvveti 150-180 arası değişiyor. Şimdi 180 kilonun bir anda vücuduma bastığını düşün. Öyle sızlıyor şu anda da. O da bilerek ısırmadı bu arada beni. Bak geçen de yazmış birisi, demiş ki köpeklerin demiş seni ısırıyor. Arkadaşlar onlar bilerek yapmış.
Yok bilerek.
Şimdi ben onlara oyun oynatıyorum. Köpekler de onlarla köpek gibi oynadığım için.
Ben burada yabancıyım. Beni niye bilerek ısırmıyor?
Yok bir köpeğe nasıl yaklaşıyorsa, ay çok sevme. Dur şu an biraz şey ya, kanı hızlı ya. Üstüne atlar. Bir köpek de nasıl oynuyorsa benimle de öyle oynuyor. Yani aslında bu normal. Bizim canımız ona göre daha tatlı olduğu için bizimki sızlıyor yani. Şimdi devam ediyoruz gençler. Hazır mıyız? Yavuz şimdi biri sende olacak, biri bende, bakalım hangimize gidecekler. Tamam tut Yavuz tut. Atma bana, o sende artık. O sende artık. Göster de. Aa! Aslan oğlum benim lan. Aslan oğlum benim, Anadolu'nun öz evladı. Hop bana. Haydi. Haydi.
Gel buraya. Gel.
Dur. Dur. Hoppala. Ah aslanlarım benim. Allah'ınıza kurban. Haydi dur, kalmadı gece kalmadı. Marla yapmıyor mu? Ver, senden yapmıyordur o. Bekle. Al Yavuz al, Hades de yap. Hades de yap. Al al. Aslanım benim, haydi. Dikkat et. Dikkat et. Üstüne çok getirme. Üstüne getirdiği anda sal. Seni ısırır yoksa. Hadesime bak, çok yoruldular arkadaşlar. Durun.
Burayı patlatma adamı.
Hangisini? Delmiş ya.
Delmiş ama.
Kırmış. Aslan kızım haydi. Hop oğlum dur. Dizini nasıl vurdun lan öyle? He? Aslanım benim dur, çok yoruldular arkadaşlar. Biraz sakinleşsinler. Gel oğlum bakayım. Arkadaşlar sizce en iyi patlatmayı kim yaptı? Yavuz sence hangisi? Hades mi, gece mi, Marla mı?
Hades abi ben dedim.
Ben de Hades diyorum. Hades bir de Marla. Bak Hades çok belli ediyor. Marla aniden alıyorlar topları. Marla'ya baksana, burada topları parçalıyor öyle. Kızı. Aslanım benim. Güzel oynadınız mı bakayım? Şimdi diye çok riskli arkadaşlar. O yüzden de ayakla yapmaya fırsat kalmıyor. Üçü birden ayağına bir geliyor. İnsan çekiliyor daha normal olarak. O yüzden biraz o konuda geri planda kaldı da bence süper oldu gene. Gene ısırıldım bu arada. Sırtımdan bir dilim gitti de. Allah aşkına ciddi bir şey yok. Gel kızım. Aslan kızım benim. Haydi. Gece. Gel. Hadi bir tane daha getiriyorum top. Yorulmak yok. Duydunuz mu? Aslanlarım benim. Kaldı mı ki topumuz? Daha varmış ha. Hüseyin gel bu sefer sen oynat. Ha? Dur. Aha Hades orada, Hades. Aslanım bas. Aslanım benim. Hüseyin korkusundan kamerayı çekemiyor zaten. 2 saattir Hüseyin'e söylene söylene bir hal oldum. Buradakileri geçti, arkadakilerden korkuyor. Onu da anlıyorum şimdi normal olarak. Çekinmesini de zamanla alışacaktı arkadaşlar. Marlam iyi misin? Ha? Dur bir askı yaptırayım bakayım. Ne lan o? Ah! Hades! Oo, gece nasıl geldin kızım, dur. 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 Ha! Aslanlarım benim, bas! Sakin, tamam gel. Tamam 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 oğlum tamam. Askı yaptıracağım, birbirini yarıştıracağım da. Biri elime tutar diye çekiniyorum arkadaşlar. Dur son topu da alayım bari, onu da bitirelim, gelin. Gelin, bu kadar yeter. Bunun fazlasında zarara gireceğiz. O da canımız da yani en iyisi. Çocuklar mutlu olsun yeter. Hani top yok ki. Ha varmış bir tane. Hüseyin ne oldu senin gözünün feri kaçmış. Hüseyin'in gözleri çeksene. Hüseyin ne oldu?
Abi hem oradan geliyor hem arkadan geliyor.
<laughs> Çocuk her yer onu zaten içeri almadım o yüzden hiç.
Ne olduğunu şaşırdım ben.
Hop Allah. Oğlum bir bismillah dur, bir topu alsaydım dur. Aslan oğlum benim. Lan dur. Bir an ayağımı kaptın sandım ya. Aa, Hades baba.
Patlatın hadi bakayım, toplar size feda olsun. Aslanlarım benim. Arkadaşlar bugün de evlatlarla güzel bir maç yaptık. Yavuz bu arada senin cesaretini ötürü takdir ediyorum. Ben daha çok korkmanı beklerdim. Açık ve net konuşayım sana. Gene iyiydin yani. O da niye iyiydin? Top geldi gibi atayım bana. <laughs> Tüm her şey, sıkıntının hepsi bana kaldı yani de. İyi de kötü. Gene bir zarar almadan atlattık arkadaşlar. Ya böyle maç videolarının devamını da istiyorsanız söyleyin. Bir dahakine çarşıya gidelim mi?
Gidelim abi.
Çarşıda yapalım değil mi Hüseyin?
Çarşıda yapalım.
Hem orada görenler de gelir dışarıdan arkadaşlar. Hades'i Marla'yı geceye götürürüz. Dışarıda hatta ödüllü yapacağım bunu. Hades'le Marla'yla maç yapabilen örnek 2000 lira, 3000 lira.
Aynen abi. 3000 ya da 4000 abi.
Ama onlar yapamazsa onlar verecek bize parayı.
Yapacak bir şey yok abi.
Oğlum kısa yoldan zengin olmayı bulduk. Niye düşünmediniz siz bunu ya? Ha? Bunca zamandır uğraşıyoruz biz. Neyse onu da istiyorsanız bir dahakine yapacağım arkadaşlar. Haydi sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.